Hi everyone. 아, 귀찮아가지고.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Özet misali bir video olacak bu. Yarın bize göre saat akşam 6'da Disney belgeseli de yayınlanacak olan Hobimizin doğum gününe gireceğiz. Hani bakayım profiller hazır mı? Bir iyi ki geleneği olan profilleri doğum günü çocuğu yapmayı unutmuyoruz değil mi? Benimki nasıl ama yine parlıyor değil mi? Güneş parçam yarın yayın açar da bizi mutlu eder mi dersiniz? İnşallah açar ama kardeşi Namjoon gibi 8 dakikalık açmasın. Sahi nasıl başladı nasıl bitti anlamadım ben. Onu özlemiştim, bu bile çok değerli ama doyamadım ki. Bu saatte şirkete gelmiş. Bu saatte orada gece yarısını geçiyor. Şarkı kaydedecekmiş. O benim çalışkan çocuğum, gerçek müzisyenim. Kim bilir nasıl bir şaheser seslendirecek. Bu arada bir yayın açayım demiş. Kardeşleri bu aralar canlı yayın yaptığı için o da açmak istemiş. Seni özlemiştim Namjoon, çok ihtiyacım vardı buna, ben kendi adıma teşekkür ediyorum sana. Diğer canlı yayınlar hakkında da konuşacağız daha sonra iyikilerim. Bu 8 dakikalık yayında Korece'den İngilizceye geçişler yaparak mahvetti yine beni. Bir yandan da diyorum ki iyi ki uzun bir yayın olmadı. Kaldırabilir miydim emin değildim. Sizce de İngilizce konuşması büyüleyici değil mi? Görüntüsü de öyle. Bugün o montun içinde bebek gibi görünüyordu. Saçlarını biraz kısaltmış, daha doğrusu uçlarından aldırmış. Saçları ırsi olarak çabuk beyazlıyormuş. Saçları uzadı ve boyalamadığı için çıkan beyazları gösterdi minnoş minnoş. Senin o saç tellerini tek tek öperim çocuk. Üyeleri son zamanlarda sadece şirkette görebiliyormuş. Geçen Hobi yanına gitmiş de havadan sudan konuşmuşlar biraz. Hepsi spor yapıyormuş yine. Namjoon'umuz güncel olarak 72 kilo. Maşallah yavruma. Şimdi boynunda bir iz vardı yayında. Hepiniz fark etmişsinizdir. Biz bayılırız tabii Ferihala. Hemen gündem yaptık. Sevgilisi olduğu imalarında bulunarak tabii. Ben de biraz heyecanlandım ama çok da ihtimal vermedim. Nitekim boynuna ne oldu sorusunu görüp cevap verdi hemen. Spor yapıyor ya beyefendi. Crossfit yapıp kaslarını güçlendirmeye çalışırken incitmiş kendini. İnternette araştırın, gerçekten crossfit yaraları böyle oluyor. Benim ballı çöreğim spor yaparken oldu dese de hala olayı uzatıp kendi isteklerine inananlar var. Alo, adam 148 IQ'su ile döver sizi. Bu kadar zeki bir adam orada gerçekten sizin ima ettiğiniz anlamda bir iz olsa öyle çıkar mıydı ya da spor yaparken oldu der miydi? Zekası ile nam salmış birinden söz ediyoruz. Hem öyle olsa bile BTS'in kendi hayatlarına dair ettikleri her söz senettir. İnanın ya da inanmayın, kabul etmek zorundasınız. Keşke sevgilileri olsa da kurtulsak fandomun bazı kesimlerinden diye düşünmüyor değilim.
Manyağız biz çünkü. Çok sever görünür, çok linç atanlar barındırıyoruz içimizde. Konuyu uzatıp sözde haber sitelerine malzeme vermez umarım kimse. Namjoon bebek ayakkabısı aldığı zaman aramızda evli, çocuğu var şakası yaptık. Ertesi gün boy boy makaleler yazdı haber siteleri. Habire linç ediliyorlar bizim ayarsız hayal dünyamız yüzünden. Malum depremden birkaç gün sonra Life Goes On ekran görüntüsü paylaştı diye az linç yemedi. Öyle ki Insta'da bazı gönderilerini sildi geçen gün. Yabancı armiler bunun için bizi suçladı. Üstüne çok gittiniz dediler. Ama tabii ki bizimle alakası yok. Yayında sadece düzeni değiştirmek istemiş ve yapmış. Zaten şarkı kaydedeceğini söyledi ve Indigo modundan çıktım dedi. Askerden önce ikinci bir albüm yayınlayabilirim de demişti. Kafasında bir şeyler vardır onun. O yüzden düzeni değiştiriyordur. Zaten üyelerin hepsi Instagram'da takipçi kısmını görünürlüğe kapattı. Artık BTS'i takip edenleri biz göremeyeceğiz. Sadece kendileri görebilecekler ki bu harika oldu. Çünkü biz gerçekten manyağız. Onları takip edenlere çok güzel primler veriyoruz. Neyse, Namjoon bir dahaki sefere evinden yayın açacağını söyleyip gitti. Umarım daha çok yayın açarlar. Gerçekten benim şahsen çok ihtiyacım var. Siz neler düşünüyorsunuz bu yayın hakkında? Haydi paylaşın, sizi uğurluyorum.
오늘.